Gora Tips TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 5 Şubat pazar maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 9 tane maçla karşınızdayım. Bugüne bakıldığında hani cumartesi bültenine göre biraz daha kısır bir bülten gibi gözükse de, yani kısır değil aslında, hani maç sayısı çok fazla ama hani öngörülmesi ya da maç önü alınabilecek karşılaşmalar birazcık daha böyle sıkıntı gibi gözükse de ben gene güzel istatistikler yakalayacağımızı düşünüyorum. Cumartesi videosunun maçları bence daha güzeldi. Bakalım hani şu anlık bir şey söyleyemiyorum. Cumartesi ne yaptık ne ettik falan diye. Çünkü pazar günü sabahından çekiyorum bu videoyu ama güzel de ben sonuçlar yakalayacağımızı düşünüyorum. Çünkü daha sabahtan zaten size bir kupon vermiştim hatırlıyorsanız. Melbourne City'nin 2.5 üstü ve Sydney karşılaşmasının 2.5 üstü şeklinde. Bunu da aldıysanız tebrik ederim. Bir kahvaltılık kombindi. Biz de bunu WhatsApp'ta değerlendirdik. Hani video işte içeriğinde falan video içinde falan söylüyoruz arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bunun yanında hani bildirimleri de açarsanız sevinirim. Mesela dün videoyu birazcık geç çektim. Yani geç izleyenler, bildirimleri açan arkadaşlarımız kazandı diyebiliriz. Ya da hani bizi sürekli takip eden arkadaşlarımız. Çünkü bazı <laughs> arkadaşlarımız var, ilk yorum işte ilk izlenme bilmem ne falan böyle yorumlar atıyor. İlk like'ı ben attım abi falan diye. Bu tarz arkadaşlarımız kazandığını düşünüyorum ben. Bunun için dediğim gibi WhatsApp'ta da zaten geceden verdim. Gece yatmadan önce 12 gibi verdik. Sabahta kalktığımızda zaten güzel bir şekilde vonladık. Bunun canlısını da yaptık. Güzel de paralar kazandığımızı düşünüyorum ben. Gelip biz orada değerlendirebilirsiniz diyorum ve yavaştan da başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmedim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Orada gelip arkadaşlar bizi takip edebilirsiniz diyorum ve İstanbulspor Alanyaspor karşılaşmasıyla başlayalım. Başlamadan önce şunu da dile getireyim arkadaşlar. Like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bu dönemde dediğim gibi hani hafta içinde patlayan bültenlerde bile çok güzel sonuçlar yakaladık ki umarım bu cumartesi pazarda, cuması olsun. Gerçi cuma video çekmedik ama cumartesi pazar güzel sonuçlar çıkartacağımızı düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hani güzel like seviyeleri geldikçe böyle hafta sonu hafta içi dar bültenlerde bile video çekmeye çalışıyoruz ama hani like ve yorumlar böyle düştükçe arkadaşlar çok da motivasyonumuz olmuyor. Yani daha mantıklı sonuçlar çıkartmaya çalışıyoruz. Aa işte bugün iyi izlendi, işte daha üstüne koyayım falan şeklinde. Lütfen atarsanız arkadaşlar bunları sevinirim diyorum ve başlayalım. Ha, şunu da hatırlatayım yine. Bugün Galatasaray Trabzonspor'un maç sonucu skorunu bilen iki arkadaşımızı Telegram gruplarına dahil edeceğiz. Bunun da çekilişini arkadaşlar pazartesi günleri yapıyoruz. Yani haftalık olarak alıyoruz. Atıyorum mesela bugün bildiyseniz yarın almıyoruz. Toplamda herkesi hani alıp bir haftalık işte 10 kişi mi 12 kişi mi kaç kişi alıyorsak pazartesi günden hepsini bunları yayınlıyoruz. Bunu da herkese açık Telegram grubumuz var. Zaten yorum kısmında sabitleyeceğim. Oradan gelip bizi değerlendirebilirsiniz diyorum ve dediğim gibi İstanbulspor, Alanyaspor karşılaşmasıyla başlayalım. Güzel bir karşılaşma olacak gibi gözüküyor. Günün erken seans mücadeleleri. Ya ben pazar gününün erken seans maçlarını seviyorum arkadaşlar genel olarak. Gollü geçiyor. Hani cumartesi günü her zaman söylüyorum, yine bu <laughs> videoda tekrarlayayım. Cumartesi günü erken seansları sıkıntılı olabiliyor. Geç seansları güzel gözüküyor. Pazar gününde erken seansları güzel böyle gollü karşılaşmalar çıkartırken geç seansları özellikle pazarın artık böyle yeter abi maç bitse de gittiğimiz maçlar oluyor. Bu yüzden hani pazarın da çok fazla geç seans mücadelelerini değerlendirmeyi ben öngörmüyorum, yani uygun görmüyorum.
Bu da dediğim gibi İstanbul Alanyaspor karşılaşmasında. Şimdi İstanbul'da tek bir eksik var. Eze bu karşılaşmada oynamayacak biliyorsunuz. Yeni geldi Eze ama çok da böyle verimli aslında. Hani ön alanda işte gol attırmaya çalışıyor. Çok fazla böyle arkadaşlarını boşluklar sağlıyor. Bir şekilde gol atmasa da katkı verdiğini düşünüyorum. Ama yine İstanbulspor zaten ligin en çok koşan takımlarından bir tanesi. Çok fazla şey yapmaya çalışıyorlar ama yaparken işte ellerinde patlıyor. Bunlar da skorlara yansısa da puanlara yansımıyor diyebilirim. Çünkü bakın arkada falan çok fazla boşluk veriyorlar. Alanyaspor keza aynı şekilde son maçlarını biraz daha kayıplar yaşasalar da karşısına tekrardan ivme kazanabilecek bir takım var. Yani bu maçı kazanıp tekrardan bir ivmelenecek Alanyaspor görebiliriz. Burada KG'sine gitmeyeceğim ben. Maçın olası bir 3-0'ı bence var. Evet bence iki takım da gol atar ama olası bir 3-0 da var. Bu yüzden 2.5 üst alıp çıkmak bana mantıklı geldi. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu karşılaşmayı diyorum ve bu ideal kuponum arkadaşlar ilk karşılaşması olacak. Spezia Napoli karşılaşması, burada iki seçenek sunacağım arkadaşlar size. Bir tanesi deplasmanın atacağı, yani Napoli'nin atacağı 2 gol, ikincisi de korner. Yani şimdi ilk olarak hani gollerden başlayalım. Burada yani Napoli gerçekten şimdi bu haftada özellikle Inter ve Milan biliyorsunuz karşılaşma oynayacak. Yani cumartesi günden bahsediyorum. Zaten bu karşılaşmada pazar günü oynanacak. Hani o tarz maçlarda falan bu alt takımların biraz daha böyle puan kaybetleri bilmem ne, zaten Milan'ın durumunu falan biliyorsunuz. Inter'de hani bir geliyor bir gidiyor, ilginç ilginç maçlar kazanıyor, böyle ilginç ilginç goller falan yiyor. Napoli bence hani daha böyle ne bileyim Nisan'da falan şampiyonluğunu garantileyecekmiş gibi geliyor. Karşısında Spezia var. Spezia'yı gerçekten çok severim, çok beğenirim. Her neredeyse de hani korner kuponlarımı falan eklediğim bir takımdır. Burada dediğim gibi Napoli'nin ben deplasmanda en az 2 tane gol atabileceğini düşünüyorum. Bunu bir cebe koyalım. İkincisi zaten bahsettim korner arkadaşlar. Bunda korner kuponumun ilk karşılaşması yapacağım. Bunu da dile getireyim. Yani Spezia'nın olduğu masada ben her zaman korner bekliyorum. Evet son karşılaşmalarına bakıldığında mesela Roma karşılaşmasında 4 tane korner çıkmış abi. Yani bu takımdan mı sen korner bekliyorsun? Ama bu Roma'nın oyunundan kaynaklı aslında çıkan bir şey. Yani kullandığı 4 korneri de zaten Spezia kullanmış. Maçta başka korner olmamış. Yani tek başına 8.5 üst korner verdiği maçlarda işte Torino maçıydı galiba. 9 tane korner kullanarak kuponumu getiren Spezia. Yani şu ana kadar oynadığı maçlarda minimum bir 4 korner çıktı. Bunu direkt eliyorum zaten Roma'dan dolayı. Hep böyle minimum 8 korner, maksimum böyle 15-17 kornere kadar. Zaten bir Lecce karşılaşmasında size vermiştim hatırlıyorsanız. 17-18 tane korner çıkmıştık. İlk yarıdan daha 13.5 üst korner gelmiştik. İlginç bir karşılaşmaydı. Burada dediğim gibi 8.5 üst korner mantıklı gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu da korner kuponumun ilk karşılaşması olacak. Gelelim Magdeburg Karlsruher karşılaşmasına. Şimdi bunu herhangi bir kuponumda değerlendirmeyeceğim. Bu yüzden hani abi yattı bilmem ne, evet yatabilir ama hani en azından bu seans için bir kupon oluşturacaksanız belki bir seans kuponuna girebilecek bir karşılaşma olarak görüyorum. İki takımdan da ben goller bekliyorum. Yani goller beklesem de şunu dile getireyim.
Aa abi evet hani senin dediğin gibi oynandı ama burada KG gelmedi diyebilirsiniz. Yani ben iki takımdan da maç sonucu istatistiklerine bakın. En az böyle 3-4 tane kaçan net pozisyon, Karlsruher tarafından en az 3 tane net pozisyon kaçacağına eminim. Aynı şekilde Magdeburg tarafından da en az 3 tane net pozisyon kaçacağını eminim arkadaşlar. Burada yani çok kaçan, yani bitiricilik konusunda sıkıntılar yaşayan kulüplerden bahsediyoruz burada. Ama bir o kadar da maçlarında ilginç ilginç goller çıkan iki takımdan bahsediyoruz. Yani burada kesinlikle birbirlerine gol atmak zorundalar. Çünkü burada bir puanın önemi yok. Kesinlikle dediğim gibi galibiyete gitmeye çalışacaklardır. KG var, mantıklı gibi gözüküyor. 15-30 seans kuponlarında işte Hamburg'un da mesela karşılaşması var. Ona da bir 8.5 üst korner gibi hani bir kupon yapıp mesela bir 15-30 seans kuponu şeklinde değerlendirebilirsiniz bunları. Daha sonra Hatayspor Kasımpaşa mücadelesinde burada da arkadaşlar ben yine 2.5 üst düşünüyorum bu karşılaşma için. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Şimdi Kasımpaşa <coughs> burada <clears throat> gol atma konusunda belki sıkıntı yaşayabileceği için aslında 2.5 üst düşünüyorum. Yani abi o zaman neden 2.5 üst alıyorsun diyeceksin de hani KG'den kaçmak için aslında bunu dile getiriyorum. Bir maçın yine 3-0 olabilir arkadaşlar. Burada Hatay özellikle yani Kasımpaşa'da şöyle bir olay var. Oynuyor. Ön alanda gerçekten iyi oynuyor ama defansı o kadar çok böyle ilginç pozisyonlar hani veriyorlar ki karşı takıma. Maçın kopma ihtimali olabilir. Bir anda böyle Hatay'ın 3, 4, 5 çıkartabilir. Hatta Kasımpaşa'dan da çıkabilir. Bu kadar beklemiyorum tabii ama yani karşılıklı gollerden bu karşılaşmanın yine 2.5 üste gireceğini düşünüyorum. Böyle aklımda 2-1'lik, 2-2'lik skorlar var. Bunu da dile getireyim. Bu yüzden 2.5 üstü almak bana mantıklı gibi geldi arkadaşlar bu karşılaşma için. Ama şunu da tekrardan söyleyeyim ben. Yani Süperlig karşılaşmalarını ne kadar böyle hani ana kombinleri almak ya da farklı kombinleri almak mantıklı açıkçası bilmiyorum. Yani keşke top hani sadece sahada oynansa da ona göre bir şey yapsak, ona göre analizler yapsak ama görüyorsunuz yani Adana işte Fenerbahçe karşılaşmasında KG'sini verdik, tamam geldi abi ama yani maçın hakkı sizce o muydu? İşte ilginç hakem hataları olsun, yani maçı farklı bir kişiden alıp farklı bir takımdan alıp farklı bir takıma vermek olsun. Yani bu sadece o maç nezdinde değil, her maç için arkadaşlar. Yani Galatasaray Alanyaspor karşılaşmasında aynı keza Ali Palabıyık maçı alıp farklı takıma vermişti. Alanya'ya vermişti. Bunun dışında işte ne bileyim Adana'nın olsun, Giresunspor'un olsun, Ankaragücü'nün olsun her takımın arkadaşlar resmen çatır çatır hakkı yeniyor bu Süper Lig'de. Bakalım bu maçlarda ne olacak? Yani inşallah hakem hataları çok böyle ön plana çıkmaz. Biliyorsun MK Başkanı falan da değişti. Güzel sloganlarla geldiler. Umarım yani yapmak istediklerini yaparlar diyorum ve hani devam edelim bu karşılaşmaya. Dediğim gibi bu karşılaşma için 2.5 üst düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim Stuttgart Werder Bremen karşılaşması. Maçın hızlı başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani şöyle genel olarak hani böyle bir iddiacı yorum vardır ya, erken gol işte şeyi laneti falan böyle. O tarz bir şey olmayacak bence. Hızlı başlayacaktır. Ne bileyim böyle 3. 5. dakikalarda daha bir gol gelebileceğini düşünüyorum ben böyle. İlk yarı hani yurt dışında oynayan arkadaşlarımız da var ya, ilk 15 dakikada gol olur bahisi falan. Bu tarz bir şey biraz riskten değerlendirebilir. Böyle ilk yarıdan bir KG var falan bekliyorum karşılaşmada. Yine benim burada ana bahisim KG vardan yana olacaktır. Maçın indeks beklentisine bakıldığında hani Stuttgart'ın 2-1'lik bir galibiyeti gözükse de Werder Bremen çok hani böyle boş bir takım değil. Evet kötü başladılar. İşte ne bileyim hangi karşılaşmaydı? Köln karşılaşmasında 7 tane yediler. Ondan sonra Union Berlin karşılaşmasında yenildiler falan. Ama bir şekilde bu sezonun işte en flash takımlardan bir tanesi Wolfsburg'a karşı da evinde galibiyet almaya başardılar. Stuttgart'ta dediğim gibi yani maçın ilk yarıdan böyle bir birlik beklentisini bekliyorum. Ben artık 90'lara doğru 75'ten sonra kim atarsa kazanacak bir karşılaşma gibi gözüküyor. Yani işte dediğim gibi ilk yarı karşılıklı gol gelecekmiş gibi geliyor bana. Burada ilk yarı 0 tercihi de değerlendirebilir. Ondan sonra maçın işte dediğim gibi 75. dakikasında kim atarsa onun kazanacağı bir maç gibi gözüküyor. Bu şekilde KG var arkadaşlar, alıp değerlendirebilirsiniz. Günün mantıklı karşılaşmalarından bir tanesi. Braga Famalicão karşılaşmasını birazcık hızlı geçeyim. Fazla dakika geçmiş, çok da konuştuk burada. Braga'nın arkadaşlar 4.5 alt birini ben alabileceğini düşünüyorum. Güzel gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Hemen arkadaşlar bir şeyden de bahsedeceğim. Biliyorsunuz WhatsApp grubumuzdan var. Çok hızlı geçeceğim burayı da. Yani Şubat ayına gerçekten muhteşem başladık. Gelip burada da bizi değerlendirebilirsiniz. Şubat ayını daha ilk gününde 1 Şubat'ta 6 tane kupon vonuyla başladık ki o gün zaten bülten çok güzeldi. YouTube'da da müthiş işler başarmıştık. Ondan sonra canlarda işte Kayserispor maç sonucu bir. Şubat'ın 3'üne bakıldığında yine ana kombinimiz onları Konya'nın 8.5 üst korneriyle Adana Demirspor karşılaşması KG'si. Bir gece seans kombini yaptık geldi. Ondan sonra bakıldığında arkadaşlar dün yani Cuma günü muhteşem bir canlı performansımız vardı. Yani şuraya bakıldığında tek sayfa arkadaşlar full, yani Fenerbahçe maçını değerlendirdik. Monaco karşılaşması vardı aynı keza o saatte. Bakıldığında oranlar da gerçekten müsait. Hep böyle 1.60, 1.50 bilmem ne, zaten basketbol oranları gerçekten güzeldir. Bu şekilde ilginç canlılarımız vardı, geldi. Ve zaten o gün Cuma günü çok da öyle futbol için mantıklı karşılaşmalar yoktu. Dedik abi hani Euroleague karşılaşmaları her zaman zaten 2 aydır doğru düzgün yatmadığımız, 2 ayda sadece bir defa yattığımız bir Euroleague serisi var. Neden bundan devam etmeyelim dedik ve bir Euroleague kupon yaptık ve geldi arkadaşlar. Sabah da keza aynı şekilde size bir YouTube'da sabah kombini vermiştim. Aynısını WhatsApp'a da verdik ve WhatsApp'ta da güzel bir şekilde vonlayarak kazandık arkadaşlar. Sabah akşam buradayız, yani gelip bizi değerlendirebilirsin diyorum ve devam edelim. Braga Famalicão karşılaşmasını 4.5 alt 1 şeklinde değerlendirmiştim.
Gelelim Galatasaray-Trabzon karşılaşmasında çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Burada bir sürpriz yaratabilir mi Trabzonspor? Sanmıyorum. Çünkü hani her zaman anlatıyoruz, Trabzonspor'un deplasman karnesiyle iç saha karnesi arasında. Evet, Trabzon'da iç sahada oynasa belki Trabzon tarafına kayabilirim ya da KG'sine falan kayabilirim ama Galatasaray'ın iç saha performansında evet Ümraniyespor karşılaşmasında birazcık daha böyle bir soru işaretleri yarattı. Burada sıkıntı da olabilir bence. Hani bu tarz büyük maçların ben kombine konulması taraftar değilim ama isteyenler bir maç sonucu bir değerlendirebilir. Burada asıl ideal olan arkadaşlar yine kornerdir. Yani 8.5 üst korner değerlendirebilir. İlk yarı 4.5 üst korner değerlendirebilir. Yine Galatasaray'ın zaten bize kazandıran bir serisi var. Sürekli kornerlerden kazandırıyor. Aynı şekilde yine ben kornerden bize kazandırabileceğini düşünüyorum. Burada bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Wolfsburg Bayern Münih karşılaşması, burada yine KG bekliyorum. Wolfsburg en son biliyorsunuz Bremen karşılaşmasında ise KG şeklinde değerlendirmiştim. Geldi. Ama Bayern Münih'in son dönemki performansında biraz daha düşüşler yaşanabiliyor. Hani zirvede oturmasına rağmen aralarında çok fazla bir puan farkı yok. İşte Leipzig'tir, ne bileyim işte Dortmund'tur falan zorlaya zorlaya geliyor şimdi oralara. Son 3 karşılaşmasında da puan kaybeden Bayern'in burada da yine kaybedebileceğini düşünüyorum. Ondan sonra rahat bir fikstürü var. Burada Wolfsburg yani sezon genelinde yaptığı işi burada da yapabilir ve KG var gelebilir diye düşünüyorum. Ama bunun da yine böyle ekstra kuponlara konulabilecek, böyle ana kombine konulabilecek bir karşılaşma gibi görmüyorum arkadaşlar. Real Sociedad Valladolid karşılaşmasında burada yine 4.5 alt 1 bekliyorum. Yani isteyenler hani yurt dışından oranı yetiyor zaten. Direkt maç sonucu birini alabilirsiniz. Güzel bir karşılaşma gibi gözüküyor. Ben Valladolid'in burada şey yapabileceğini düşünmüyorum. Tutunabileceğini düşünmüyorum. Aklımda 2-0'lık falan da bir Real Sociedad galibiyeti var. Bunu da dile getireyim diyorum ve son olarak arkadaşlar bu da korner kuponumuzun ikinci karşılaşması. İlk hatırlıyorsanız Spezia karşılaşmasının 8.5 üst korneriydi. İkincisi de arkadaşlar Marsilya'nın ilk yarı en çok korner kullanımı Marsilya. Bunun da 1.60'lık bir oranı var. Güzel de bir oranı var. Bu şekilde arkadaşlar korner kuponumuzu yaptık, değerlendirebilirsiniz. Günün ideal kuponu da tekrardan bahsedeyim. Alanyaspor karşılaşmasının 2.5 üstü ve Stuttgart karşılaşmasında KG'si şeklinde arkadaşlar ideal kuponumuz olacak. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar da. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.